İstanbul sırılsıklam. Hangi dilber geçti ki sokağından bu akşam? Sokak sarhoş, ben sarhoş. İstanbul sırılsıklam. Bırakmış da kokusun rüzgara saçlarından. Rüzgar sarhoş, ben sarhoş. İstanbul sırılsıklam. Sanki bir tas su içmiş Leyla'nın ellerinden. İç geçirirmiş gören Mecnun gibi derinden. Damlalar döküldükçe semanın gözlerinden. Sokak ıslak, ben ıslak. İstanbul sırılsıklam. İstanbul sırılsıklam. Hürrem'in sarayından çıkmış da pencereye, Sinan nakşetmiş derler o hayali geceye. Çalsın bütün şarkılar o nazlı mihraceye. Sinan aşık, ben aşık. İstanbul sırılsıklam. Kız Kulesi yıllarca meğer onu beklemiş. Köşedeki falcılar bir gün gelecek dermiş. Leylaklar boynun büker, güller yaprak dökermiş.
Yaprak solgun, ben vurgun. İstanbul sırılsıklam. İstanbul sırılsıklam.